Böyle daha çok aydınlık olacak çünkü. Yani burayı ışıklandırmam gerekiyordu. Ee, ben de böyle yaptım, bence mükemmel oldu. Ne, sen öyle mi yapıyorsun? Tamam ben... E, e, e. Nasıl yani? Ben şimdi bunları başına mı yaptım? Abi! Bari şu yeri de yap o zaman. Ben yapıyordum zaten. Şu yukarısını da yap. Da yapın bakayım. Heh abicim ya. Burayı da ben yapayım bari. Yani arkadaşlar ya. Bu sanki hiç eğlenceli olmadı. Niye bozuyorsunuz? Abi bir de oraya ne yapalım biliyor musun? Merdiven koyalım böyle asılacak. Aynen, ondan koy, daha güzel olur. <laughs> Arkadaşlar abim çok komik. Çok komik ya. Hey hop hop.
Beni göremiyor musun? Bak bana.
Abi ama bana hiç öğretmiyorsun görünmezlik nasıl.
Görünmezlik değil bu gücü.
Hey, sen bana öyle yaklaşırsan al sana. Demek öyle. Neymiş o?
Bak neredeyim ben. Arkanda. Yağmur.
Ne?
Bu görünmezlik değil. Bu süper kahramanların gücü bak mesela. Şurada yazan var ya.
He.
Bak ben de G'ye basınca bak ne olacak şimdi. Bekle basayım. Bende teleport gücü var bak. Bak, bak, bak basıyorum. Bekle. Bekle biraz. Aa bak bastım alev çıkıyor bende değil mi? Bak sonra kayboluyorum. Niye?
Aa, bende de bunlar çıkıyor. Ben de
Evet bir tanesini seç onları atabiliyorsun.
e, bastım atmıyor. Buna bastım.
F'ye tıkla.
Buna bastım. P mi?
F.
P.
F F.
Ha, F. F basınca beni koruyor. Bak F. Bak şöyle F.
Beni tanıyor musun?
Abi. Dün bana e,
Oo. Yağmur ne oldum ben? Yağmur.
abi bir şey söyleyeceğim. Bana hani e, dün bunun e, bilgisayarlarını falan göstermiştin ya. Onu koysana bir bakayım. Ne? Abi lütfen koy, bir deneyeceğim.
Sen şuraları kapat ben koyacağım.
Tamam hadi.
Onları.
Ne?
Tamam yapacağım onları.
Çünkü e, bir deneyeceğim de. Abi bunları koyunca bunlar gidiyor.
Gitmiyor yap sen.
Bak.
Yap. Hızlı hızlı yap gitmeyecek.
Ay, sen gel koy ya. Bunlar kaybolup duruyor.
Hazır mısın? Gel gel.
Neye?
Koyuyorum.
Aa tamam. Şuraya koy bak. Burası benim yerim. Hatta buradan sen
Oda koy kendine. Nereden? Buradan senin odan mı olacak burası?
aynen orta ortak çek böyle ama orta olsun.
Burası senin odan.
Ama birazcık büyüteyim. Ben buraya yatağımı da koyarım yatak varsa. Biraz daha büyütelim. Bir adım daha atalım. Hatta bir adım daha atalım.
Sen neredesin?
Ben yeterince büyüttüm.
Tamam.
Bu kadar yeter mi?
Abi birazcık küçült ya.
Bu kadar yeter mi?
Abi. Neyse o zaman buranın hepsini şu elimdekinden kapla. Yok abi. Şurayı yaptığın gibi.
Tamam.
Öyle kapla, ben de
Şu çakılları kır.
ben de yatak bulayım. Çakılları kırdım şu an. Da.
Kırmadım bak hala.
Nerede? Ha. Tamam, bunları da kıralım. Sen niye kendin yapıyorsun ki? Dur. Tavandaki gerek yok. Onları sen kırarsın zaten. Ee, ben de yatak bulayım. İnşallah yatak vardır. Ve yok. Abi dün bunlardan çok vardı. Şimdi niye birazcık... A- Abi ben bu tabut mu koyayım? Tabut mu koyacağız? Biz tabutta mı uyuyoruz?
Hayır ya. Ben tabutta uyuyorum.
Ben?
Sen uyumuyorsun.
Niye? Niye ben tabutta oynamıyorum be? Ben açamıyorum ama. Aha açtım.
Bak.
Bunu birazcık arkaya koy. Bakayım burada ee, bir şey yapamıyorum. Tamam.
Al bacak koyayım.
Oha abi niye bu kadar çok koydun?
Al otur.
Abi burada bir şeyler yazıyor. Ben buraya oturamıyorum.
Boş ver, sen oraya oturmayacaksın. Ben oturacak değilim.
Bu ne? Oturayım. Bu da benim gal. Ya keşke yatağın başka rengi olsaydı. Yatağı buraya değil de abi. Şş.
Değil zaten.
Bu ne ya?
Uy.
Yağmur hadi senin evin burası işte. Yatak bul bir tane kendine.
Yatak yok ki.
İşte bunları kullanabiliyorsun bak. Açılmış işte sen geldiğin için.
Evet işte.
Tamam hadi bu, bu odadan çıkıyorum, sen bu odayı güzelleştir.
Aha, güzelleştireceğim işte.
Tamam.
Hı hı.
Bu taşı da hiç kırma, yeşil olan. O bizi koruyacak.
Tamam.
Hadi odana iyi günler odana. Güzel odan oldu. Değil mi?
Evet.
Tam karşındaki odaya sakın girme.
Niye?
Orada canavarları koyacağım.
O be senin mi?
Canavarları koyacağım.
Ha, senin odan nerede olacak?
Benim odam yok.
Niye? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunları böyle yaptım. Ee, başka... Abi sana yatak buldum. Abi. Abi. Yatak buldum. Ee,
Yağmur!
ne?
Evin üstüne gel acil.